Diyeceğim. Yozgat Çayırhan'dan herkese selam olsun. Uzun bir süredir videomuz yoktu. Canlı videomuz yoktu. Biraz rahatsızdım. Kötü bir rahatsızlık benimki. Öyle diyeceğim. Herkese selam olsun. Bakalım diyeceğim ne verebilirsek, kimler gelecek yayınımıza. Şeydeydik, adını sen getir. Şarkışla'da Özkan Sontaş'la gittim. Öldüm bittim ama yani soğuk da hava. Bir de Sivas öyle bir yer ki sabah çıkıyor. Yani sabah güneş ağrıyor. Ondan sonra <laughs> daha soğuk geliyor. Ayaz çöküyor. Evet, iki kişi var. Aleykümselam. Köksal Topuz. Dayım hoş geldin. Nasılsın? Uzun zamandır yoktuk, görüşemedik. Evet, yeni gelenler çift tıklar ise diyeceğim. Seviniriz. Evdeyiz ev hali, öylesine laf olsun diye konuşacağız. Çarşıda pazarına gittim, vallahi dondum ya. Daha ısınamadım. Soba yanıyor. Soba vallahi çatır çatır yanıyor. Dayıcım daha ısınamadım. Ben de iyiyiz işte dayım. Bekliyoruz bakalım kimler gelecek yayınımıza, kimler gidecek. Görüşme yapacağız bakalım. Bir şeyi ayarlayamadım, tripodu. Şimdi olur herhalde diyeceğim. Şunu getirsek, biraz da diksek, biraz da yan koysak olur. Çok soğuk. Soba yakıyoruz yani. Saat 4'te sobayı yaktım. Bugün ne hikmetse bilmiyorum yani. Dondum dondum. Ama Sivas daha soğuk buradan. Ne Kayseri'nin ayazı ne şeyi. Mehmet Kılınç FB demiş. Fenerbahçeliyiz, evet. Biz Fenerbahçeliyiz. Çayırhan hakikaten soğuk. Uzakları yakın yapmaya çalışıyoruz. Yarın Çayırhan Esnafspor'un maçı var. Herkesi bekliyoruz. Saat 1'de. Güzel olacak inşallah. Bakalım hayırlısı. Yeni gelen arkadaşlar like atar ise, kimsenin haberi yok bu saatte yayın açacağımızdan. Çok kalabalık değiliz o yüzden. Ahmet Çelik selam demiş. Aleyküm selam. Vallahi güneş pek şey yani <laughs> öyle. Pınar Akbilek işin gücün rast gelsin. FB dayım geliriz diyor. Bakalım hayırlısı. Motumuz yok. Evet, motumuz yok. Evdeyiz ev hali diyeceğim. Oturuyoruz işte. Dediğim gibi.
Kimseyi mutlu yapmadık. Kardeş, kimseyi mutlu yapmadık burada. O yiyen benim babam. Amcam olur kendisi de, bazen baba diyorum işte ben. Babamın babası. Biraderin çocuğu. Ara sıra gelir bizde. Cumartesi günleri kalır. Yarın maça gideceğiz beraber, bakalım. Aleyküm selam. Coşkun. Eymen Kurt. Evet, Derin deriz tabi. Derin, hoş geldin yayınımıza. Evet, 37 kişi olduk. 3 tane şeyimiz var. Like'ımız var. Like gelirse seviniriz yalnız. Bakalım hayırlısı diyeceğim. Devrim. Evet, Devrim. İsmim Devrim. O şahıs ben oluyorum. Evet, Akif Yılmaz yazdı. Son çağrıya buradan selam olsun. Çok yakında videomuz gelecek. Evet, son çağrıdan videomuz gelecek. Cural'dan videomuz gelecek. Bakalım, nasip kısmet tabi. Yakında videomuz var. Hoş geldin Şerifeciğim. İyi akşamlar. Aleyküm selam. Evet, en büyük ÇAYIRALAN. Bırakıp gidemiyoruz işte. <coughs> Güzel şeyler olacak. Bizim mahalle hakikaten taşa gibi güzel çalıştı. Güzel oldu yani. Bakalım. Yozgat ÇAYIRALAN. Fenerbahçe dedik. Coşkun. Evet, en büyük ÇAYIRALAN dedik. Çayıralan'dan herkese selam olsun. Aleyküm selam. Varlığın daim olsun abi. Hep yakışıklıyız da bazen şeye düşüyoruz. Tangaya düşüyoruz, tongaya düşüyoruz. Yani saçımızı taramıyoruz işte, ne bileyim. Bakımsız oluyoruz. Bir de ben hiç yani videonun karşısına geçerken saçımı falan taramıyorum. Öyle. Yok amcam, kelle yemedim. Param yoktu. Haftaya sponsor sen ol. Senin adını kullanayım. Senin adına bir kelle yiyeyim. Olur mu amcam? Akifciğim. Çok yakında gelecek. Muhtarımla görüştüm. Çok yakında gelecek. Bu hafta içi büyük ihtimal boşum. Köylere gideceğim. İlk baş zaten Turlan'dan başlayacağız. Oradan Elçi'ye geçeceğiz. Yani ikinci videomuz Elçi'den gelecek. Bakalım.
Varlığın daim olsun Rauf. Rusya selam olsun. İyi inşallah görüşürüz. Yalnız bu lafını unutma. Kelleyi senden yiyorum amcam. Hoş geldiniz Bedi Hanım. İyi akşamlar size de. Galip abime selamlar. Evet, Galip Kargı'ya selamlar. Paranla kokoreççi. Evet, dediğim gibi 50 kişiyiz. Azız ama ya. Birkaç kişi yayını paylaşırsa sevinirim. Oturuyoruz ne güzel. Çayıralanlılarca muhabbet ediyoruz. Muhabbet. Yani bundan sonra her gün böyle saat 7-8 arası videom gelecek. Evet, Türk'üm ben. Zaman zaman işte böyle ev ziyaretlerimiz olacak. Misafirliğe gideceğiz. Oralardan yayın vereceğiz. Bakalım hayırlısı. Yapabildiğimiz kadar. Yarın Fenerbahçe Çayırhan Esnaf Spor'un maçı var dediğim gibi. Herkesi bekliyoruz. Geçen hafta çok kalabalıktı. Cumartesiydi, ben yetişemedim şeye. Seremoniye, açılışa. Ama iki tane kırmızı kart görmüşüz. Gene 2-2 berabere kaldık. Bizimkiler de hakikaten çok iyi oynadılar. Yahya 10 numara oynadı vallahi. 40 yaşında adam 20 yaşındaki çocuk gibi oynadı yani. Sivas'ı çok güzeldi. Daha öncesini görmedim. Son dakikaları ben şey yaptım. Bakalım hayırlısı. Yarın maçtan da görüntüler vereceğim. Yarın Tuncay abiyle belki bir hikaye videomuz olabilir. Aynı videonun içinde paylaşacağım hepsini. Yani video uzun olacak ama yani bir pazar videosu olacak. Pazar olduğu kadar diyeceğim, başlayacağım. Evet. Akif, dükkanda kaç kişi var? <laughs> Kimse yok, kimse yok, tamam. Akif son çare Cural'da tekel bayi. Giden herkese %10 indirim yapıyor gıdıklıyı söyleyene. Gıdıklıyı söyleyene. Malı da var da var. Müteahhitliğe başladı bu sırada. İlk evi yaptı, sattı. Yok, canlı yapmadım abim. Yani biraz rahatsızdım. Ayaklanamadım. Şunda şimdi bile şey değilim de sobanın karşısında oturmak için. Şöyle bir sobamız var. Sobanın karşısında oturuyorum. Onun için yani burada otururken boş geçmeyeyim. Canlı yayın yapayım dedim. Öyle yani. Öyleyken öyle. Evet, 24 kişiyiz, çok azız. Hasipekler Coca-Cola bayi.
Çayıralan'ımızın önemli bir vizyonu. Evet, Rusya'dan izleyenlerimiz var. Evet, kimse yorum yazmıyor yalnız. Herkese karşılık veriyoruz ama kimseden yorum gelmiyor. Hayırlısı diyeceğiz. Özlemediniz herhalde Gıdıklı'yı. Gıdıklı'yı. 10 dakikalık bir süremiz oldu. 11 dakikalık bir sürenin içerisindeyiz. Ne diyecektim? Yüsele selam demiş. Aleyküm selam. 27 kişiyiz. 6 like'ımız var. Öyle işte çarşı pazarına gittim. Dondum dondum vallahi. Daha içim donuyor yani böyle. Güneş çıktı. Etraf daha soğudu. İşin gücün rast gelsin Rauf'cum. Evet, güneş çıktı. Daha çoktu. Millet diyor ki niye öyle çekiyorsun diyor. Lan bir sürü hayvan var, adam var. Geçemiyorsun aradan yani. Nasıl çekeceğim? Çekilin, prodüksiyon var işte böyle. Hani video çekeceğim ben deyip millet sağa sola çekemem ki orada. Zaten yürüyemiyorsun. İki ay şeyin bir baştan bir başa gidemiyorsun. Bir şekilde seni engelliyor yani hayvanlar, adamlar. Evet, buyurun. Esocumuz 35. Evet, dediğim gibi öyle. Vallahi buraya da yağar gibi. Geçen salı değil de önceki salı video yaptım. Böyle hafiften kırıcı atmaya başladı. Yalnız bugün videoyu izlerken yaptım. Öyle konuşuyoruz. Dert anlatıyoruz. Dertleşiyoruz işte. Olayımız yok. Olayı sen çıkarıyorsun. Olay yok yani. Dertleşiyoruz bir nevi. Videoyu izlerken böyle kırağa düşer gibi şeyler geçiyor. Ama hava günlük güneşlik. Dediğim gibi dondum dondum. Ayaklarım dondu vallahi. Özkan dedi ki deseydin dedi kalın çoraba ne derlerdi? Yok sen çıkarmıyorsun. Olay çıkarıyorsun derken o konuda demedim. Sen konu açıyorsun. Konu geliyor yani. Devamı geliyor. Sen soru sordun misal. Biz cevapladık öyle diyeyim. Birbirimizi tanıyoruz. İşte ben Yozgat Çayıralanlıyım. Çayıralan'dan herkese selam olsun. Diyorum. Diyorum. <laughs> Hala diyorum. Evet, Gönül Dağı dizisini burada çekeceğiz. Annem bu lafa kızıyor gerçi de. Aynur Hanım'a da selam olsun. Çok güzel bir melemen yapmış. Çok değişikti ama çekeyim mi dedim. Yok dedi. Öyle kaldı. Görüntüsü ama çok hoştu.
İzmir'e de bizden selam olsun. Konyaaltı'na. Öyle bir yer var değil mi İzmir'de? Meşhur herhalde. Yok, Konyaaltı şeyde miydi? Antalya'da mıydı acaba? İzmir'de Konak vardı herhalde. Konak'a selam olsun, İzmir'e selam olsun. Bildiğimiz oralar. <laughs> İşin gücün rast gelsin. Esu Cunus 35. Zaten 35 İzmir olduğum belli oluyor. İşin gücün rast gelsin Rauf. <laughs> Varlığın daim olsun. Esu Cunus. Evet, yalnız çok az kişiyiz. Yani pek konuşmak istemiyor insan böyle az olunca. 250'leri falan görmüşlüğümüz var. 300'leri görmüşlüğümüz var. Tabii şeyde değil. Konyaaltı doğru. Antalya'daydı. Vallahi 2-0 biz alırız gibime geliyor. Gol yemezsek biz maçı kesin alırız. Yani çok değişik bir kadroyla çıkacağız. Kadromuz çok iyi. Çandır'dan hocamız gelecek. Yetişecek inşallah. Güzel olacak diye umut ediyoruz. Bakalım hayırlısı Erdemcik. Amca yedim seni. Babam ne yapıyor? Evet, Erdem de arkadaki şahıs. Gözükmüyor gerçi, arkama kalmış. Evet. 15 dakikalık bir yayınımız var. 15 dakika içinde yalnız son 10 dakika hiç like gelmedi. Bana bir tane geldi. Evet, 18 kişiyiz. 18 kişi. 48 olduk. 7 like'ımız var. Yeni gelen arkadaşlar like atar ise seviniriz. Seviniriz. Bakalım hayırlısı. Yarın maçı herkesi bekliyoruz. Geçen hafta çok kalabalıktık. Birlik beraberlik Kartofo'daydı. Ama bir önceki maç misal daha şeydi. Tutkunduk birbirimize. Geçen maç biraz dağınıktık. Bakalım bu maç biraz daha tutkun, kalabalık, refleks içinde oluruz inşallah diye umut ediyoruz. Evet. 23 kişi 7 like. Yorum göremiyorum tabi. Kaç kişi yorum attı diye. Vardır belki onun bir şeyi ama ben bilmiyorum. Evet, 30 kişi olduk. Yeni gelen arkadaşlar like atarsa seviniriz.
Evet, İzmir'e selam olsun dedik. İzmir'in kokoreci meşhur. İzmir kokoreci ayrı, Ankara kokoreci ayrı. Değil mi? Esocuk, Nus, Esocunus. Yanlış olmasın. 8. like geldi. 8. like atanın elleri dert görmesin. 51'den de bir 101'e çıkamadık. 51'e hiç geçemedik. Yani 60 demedi şu anda. Evet, dediğim gibi Yozgat Çayıralan'dan herkese selam olsun. Yozgat ÇAYIRALAN. Vallahi orasını bilmiyorum. Orayı karıştırma abim. Orası bizi aşar. Biz Fenerbahçeliyiz ama. Evet, 18 kişiye düştük. Vallahi ben hala üşüdüm. Üşüyorum, donuyorum. Yayını sonlandıralım mı? Ne dersiniz? Siz bilirsiniz. Yayını sonlandır derseniz eğer sonlandırabiliriz. Memnun değilseniz tabii. Çok kişimiz yok. 51 kişiyiz. Bugün maç var belki onlardan. Maç var mı onu da bilmiyorum gerçi ama. Millet maça adeptli. Maç izliyor. Hayırlısı diyeceğiz. Hala bir yorumumuz gelmedi. 19 kişiye düştük. Bugünkü canlı yayınımız böyle olsun diyeceğim. Bakalım hayırlısı. Evet, dediğim gibi bir yayınımızın daha sonuna geldik diyorum. 35 kişi olduk ama olur mu 60 kişi diyeceğim. Olmaz herhalde. Evet, baktığınız yer aydınlık, gününüz güzel. Hakikaten yanınızda güzel insanlar olsun. Seviliyorsunuz. Takipte kalın.